Ay, biraz dinleneyim şurada ya. Zaten girdiğim her işten kovuldum. Nedense. Şurada dinlenmem benim de hakkım. Şimdi biraz yemek yiyeyim en iyisi. Evet. Bakalım buzdolabında neler var. <clears throat> Hmm. Aa, pizza ve kola. Çok seviyorum. Mükemmel ikililer. Hemen şuradan pizzayı alayım. Nam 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 nam. Hmm. Oturayım şuraya hemen. <coughs> Ah, beni de bir öksürük sardı. Nam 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 nam. Tamamdır. Hemen şu buzdolabını kapatayım. Evet. Tamam. Şimdi biraz odama gidip dinlenmek istiyorum. Aa, biraz odama gidip dinlenmek istiyorum. Tamamdır. Hemen ışıkları kapatayım şuradan. Tamamdır. Ay, tekrar açtım. Tamam. Ay, ay, ay. Ah. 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 Ah! O neydi? Kim var orada? Ben ışığı açmalıyım. Ah. Ah. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Ah. O neydi öyle ya? Her neyse. Ben burada uyuyamam ki. En iyisi. Geçen yaz yaz için kalmak için sipariş ettim. Balıya gideyim. Of of. Heh, bavulumu da aldım. Hemen gidiyorum.
Kilidi açayım. Tamam. Hoşça kal güzel evim. Ah, arabam neredeydi benim? Hemen arabamı bulayım. Her neyse. Ah. Scooter'ımla gidebilirim sonuçta. Hemen şuradan uzaklaşayım. Ah, biraz durayım. Evet, geldim. Hemen buraya. Artık burası benim. Hemen şöyle içeri gireyim. Ay, yazlığımı yıkmışlar. İnanamıyorum ya. Of. Gidecek yerim de yok. Ben o eve bir daha asla dönemem. Of of. <laughs> Öf ya. Gelmek zorundayım maalesef. Hmm. Her neyse. En azından gizli bir yerim var. Orada yatarım. Ah, geldim. Ah. Her neyse. İyi geceler size. Ah, telefon çalıyor. Efendim. Merhabalar, ben bakanlıktan arıyorum. Buyurun. Birazdan evinize ünlüler basacak. Evinizi terk etmenizi isteriz. Ne? Evimde birileri var. Aa!